Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan güzel görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. İşte o görüntüleri sizlere aktarıyorum. Sezon finali partisinden arkadaşlar muhteşem oyunculardan görüntüler sizler için sunuyorum. İşte sezon finali partisi arkadaşlar, parti düzenlenmiş. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu'nu görüyorsunuz arkadaşlar. Diziyle alakalı tüm yorumlarınızı ve sorularınızı yorum kısmında yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Muhteşem güzel görüntülerimiz olacak. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Birkaç saat içinde güzel bir video ile de yeniden sizlerin karşınızda olacağım. Videolar toplusu gelecek arkadaşlar. Zaten kanalımızı takipte kalan izleyicilerimizin hepsi paylaşımlarımızdan anında işsiz haberdar olacaksınız. Mert Ramazan Demir'in dans ettiği yerde görüntülerini de sizler için sunacağım. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.